Bugün 8 Mart Çarşamba. A1 Capital'den herkese günaydın. Tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlayarak güne başlıyoruz. Dün herkesin merakla beklediği Powell'ın şahin açıklamalarından sonra tüm küresel piyasalar artçı dalgaları hissetti. Powell açıklamasında yüksek enflasyonun faiz oranlarını beklediklerinden daha fazla arttırmalarına yol açabileceğini belirtti. Ardından dün %30 olarak fiyatlanan 50 baz puanlık bir artış ihtimali şahin tonda gelen açıklamalardan sonra %70'e yükseldi. ABD doları endeksi bir anda %1.3 artarak 3 aylık zirvesine ulaştı. ABD borsalarında sert satışlar etkili olurken 2 yıllık ABD tahvilleri gün boyunca yükselişini sürdürdü. Tipik olarak faiz oranı beklentilerine uygun hareket eden hazine getirisi 2007 ortasından bu yana en yüksek seviyesi olan %5.038 seviyesine yükseldi. Asya piyasaları da bir Powell'ın şahin tonda konuşmasının nasibini aldı ve güne negatif seyirde başladı. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse endeksi %1.45 düşerken Avustralya'nın S&P ASX 200 endeksi %0.70 düştü. Japonya'nın Nikkei hisse senedi endeksi ise %0.10 sınırlı yükseliş kaydetti. Çin hisse senedi endeksi %0.33 düşerken Hong Kong'un Hang Seng endeksi %1.4 değer kaybetti. Petrol fiyatları ABD'den gelen sert açıklamaların ardından salı günü varil başına 3 dolar düştü. Fed Başkanı Powell'ın faiz artırımı korkularını körüklemesi doları güçlendirdi ve güçlü ham petrol ithalatçısı Çin'in Ocak, Şubat ham petrol ithalatının düşük seyretmesi de düşüşü körükledi. Brent ham petrol vadeli işlemleri varil başına %3.4 dolar düşerek ABD WTI ham petrol vadeli işlemleri 2.88 dolar veya %3.6 düşüşle varil başına 77.58 dolardan kapandı. Petrol fiyatları 4 Ocak'tan bu yana her iki sözleşme içinde en büyük günlük düşüşünü yaşadı. Yurt içinde çok öne çıkan bir verinin olmadığı yeni günde yurt dışında Almanya sanayi üretimi, Euro bölgesi, gayri safi yurt içi hasıla, ADP özel sektör istihdamı gibi öne çıkan veriler bulunuyor. Ayrıca ABD'de 5 kitap, Kanada Merkez Bankası faiz kararı ve ABD Merkez Bankası Başkanı Powell'ın konuşması da yakından izlenecek. Güne hafif satıcılı başlamasını beklediğimiz endekste 5350 ile 5320 bandını ilk destekler olarak takip edeceğiz. Endekste 5500 ve 5568 seviyelerini ise ilk dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.